Başlama vuruşu yapıldı ve Büyükçekmece Tepecikspor Boluspor maçının heyecanı start aldı. Çok kalabalık gelmedi konuk takım. Ön direğe doğru orta. Fortes gol pozisyonu çizgiden çıkardı savunma. Çok önemli fırsatı kullanamadı Boluspor. Büyükçekmece Tepecikspor için önemli bir şans olabilir. Selçuk'tan orta, kafa vuruşu ve gol! Top ağlarda gol. Tepecikspor bir sıfır öne geçiyor. Ev sahibi takım golü buluyor. Abdullah'tan orta. Savunmada karşılayan Emrullah Yıldırım. Abdullah yeniden aldı topu. Ceza sahasına doğru gönderdi. Hakan yükseldi. Gol pozisyonu ve gol! iki sıfır oluyor durum. Emir Gökçe atıyor. Büyükçekmece Tepecikspor farkı ikiye taşıyor. Golün adı Emir Gökçe. Fatih'in desteği var. Fortes. Geçti rakibini Fortes. Kaleyi düşündü. Top ağlara gidiyor. Müthiş bir gol. Fortes inanılmaz bir gol atıyor. Rakiplerinden teker teker kurtardı topu. Harika vurdu. Senat Sancak uzun gönderdi. Savunma karşıladı. Mücadelede son düdük geliyor. Büyükçekmece Tepecikspor Boluspor'u iki bir mağlup ediyor.